Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ay Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Hemen videoya geçmeden önce, önce söyleyeyim. Kana- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin sayesinde yüz abone olduk. Bunu daha da yükseltebiliriz. bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımı büyütmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada artık e, aşağıda Discord'umun linki var. Discord'dan direkt sunucumuzdan arkadaşlar şeyimizi alabilirsiniz direkt. Texture pack'imizi. Bu videoda da texture pack var. Ben bunları niye yapmamışım ki? Arkadaşlar şu e, blokları hallettik de bazılarının. Diğerleri ne olmuş onu anlamadım. He, biz red, bir de yellow alalım o zaman. Arkadaşlar bir de şey demek istiyorum. Ee, nasıl gireceğinizi falan bilmiyorsanız arkadaşlar e, editte koyacağım. Nasıl gireceğinizi falan göstereceğim. Hatta direkt girmiştir şimdi. Evet arkadaşlar size nasıl e, sunucuda texture pack'i bulacağınızı göstereceğim. Texture pack kanalımız var. Buradan direkt alabilirsiniz. Kuralları da okumayı unutmayın. Bu kadar. Arkadaşlar hafiften bir ses geliyorsa vantilatör sesi var da e, ondan dolayı arkadaşlar e, havalar çok sıcak malum. Mecburen vantilatör açıyoruz da bu oyuna giremedi hala ya bir. Bir oyun arkadaşlar iki tane oyun denemesi yaptım. Birinde win aldım. Birinde yatak gidince adam da bana bir bomba salladı. Ondan dolayı öldüm. bir ve birdik adamla ama arkadaşlar bu maç e, bedi garanti almam lazım. Bedi gitme, bedin gitmemesi lazım. Bir de çok boşa salmıştım bedi. Arkadaşlar kılıçlar değişti. Kılıçlar biraz e, ters oldu. Yine kötü bir görüntü olmuyor ama yine biraz değişik olmuş arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Çok da iyi şey yapamıyorum yani. Arkadaşlar e, demirler falan altınlar her şey değişti. Zümrüt de değişti. Elmas da değişti. Ne gördüysem değiştirdim yani. Arkadaşlar ama bu Bedwars texture peki onu unutmayın. Ondan dolayı sadece Bedwars'ta olan şeyleri falan değiştirdim yani. Bazı blokları e, arkadaşlar e, hatalı olmuş. Bazı blokları da arkadaşlar güzel gözüktüğünden şey yapmak, değiştirmek istemedim. Abi şu şeye, seslere, sonra şu fireball'un çok fazla sektirmesine, her şeye biraz çok gıcık oluyorum ya. Çok gıcık oluyorum ya. Abi beni salmayacağım bu sefer, beni hakkıyla kaplayacağım. Şimdi ilk önce böyle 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 ve böyle böyle.
Artık patlamaz adam akıllı bence. Öyle düşünüyorum yani. Artık bed'e önem veriyorum arkadaşlar. Biraz çok rush, çok rush oynuyoruz. Rush oynayınca da arkadaşlar bed'i hemen unutuyoruz. Tamam, bed'i iyi kaplayalım, sonra rush yaparız zaten. Ne oldu abi?
Şunu atayım da.
Tamam.
Ben gidiyorum. Ben çiçeğim arasında.
Yavaş ya. Bir de set olmamışız yani. Demir dolu set yok. Mesela. Şimdi biz direkt dalalım ya, aynen. Dalalım. Taşlar böyle oldu. Biraz daha ee, saydam, biraz daha değişik bir şeyler yaptım yani. Şundan ne biliyor onu ben de tam olarak çözmüş değilim. Abi komşuna gitmiyorsan Bedwars oynama ya. Gerçekten Bedwars oynama komşuna gitmiyorsan. Lan. Aa zaten gri bitmiş. O zaman gri'nin komşuda gidiyoruz abi biz de. Ne oldu? Şunları atalım zaten. Zenginiz biraz. Blok da koyamamışlar ki adam akıllı. He, demek ki bizim yo bizim yeşili kim bitirmiş ya? Bizim yeşili biri bitirmiş ama. Uf, abi düşmesem olmuyor. Çankları da düşürdüm. Şimdi fireball, altın elma ve şey. Bana gelebilirler herkes. Herkes gelebilir yani. Konuşmayı yine unuttuk. Hı, tamam. Şimdi şöyle biraz kötü yapalım. Gel gelmesin kimse. Blue'yu halledeceğiz.
Ah. <laughs> Adam A F K. Ya da benim çok lagım var. Adam A F K kalmış. Son anda fark etti. Bed gidince fark etti de. Artık o işler geçti. Bu benim kendi tek pack'im. Ve şu şeyi alalım ya. Heh. Şunu atalım, lazım olur belki. Heh, tamam. Ne cebimizde kalsın. Şunu atalım. Bir tane fireball, golden hepsiyle de blok. Tamam. Kırmızı yaşıyor mu? Yok. Kırmızı yaşamıyor. O zaman ortaya. Yolları tam kapatmıyorum ki. Ay ee, şey tamamlamıyorum ki adamlar gelemesin rahat. dört burada. dört, dört, on altı tane şeyimiz var. Şey yapsak, opsiyon olsak yine iyi ya. Aa, white. Hazır arkadaşlar gitmişken bir white'e bitirelim. White'ın base aynen burası da. White base'inde değil herhalde.
Ne güzel kadın.
Tamam.
Kadın.
Evet gitti.
Dursun.
Aa. Hı.
Sesi de güzel. Ha, asıl sabah oldu.
Direkt base'e gidiyoruz. Gel kendine elmasları alsak. Yine iyi. Oyuna odaklanınca aa aa Pink bitti. White'da tek kaldı. E, White'ı da buluruz zaten. Base'imize şey yapsak veya White'ı mı direkt? Az set çekelim de hem opsiyon olalım hem set çekelim. Hem de base'imizi falan bekleriz belki. E, güzel bir nane yedireceğiz yani. White işi bitecek. Güzel de bir alalım yani. Direkt gidelim artık base'e.
Ne oldu? Çıkıyor ha.
Ne? Sesi yok. Şimdi vallahi tam düşeceğim yerlerden geçiyorum ama. Heh. Hemen bir koruma. Oo, yirmi bir tane. Hemen bir emir e, şey aldık. Bir alt elmas kılıç alalım. Bir tane opsiyon alalım. Chest'e atalım ki düşeriz falan. Aa, adam oyundan çıktı. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ee, Discord sunucuma gelmeyi de unutmayın. Yorumlarda linki var zaten. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.